Karadeniz'in yağmur ormanları, fındık ormanları, her taraf yemyeşil ve Karadeniz yağmur olmasa olmaz. Evet. Bazı yerlerde orman yangınları, her yer yanıyor ama Karadeniz işte böyle. Kök açıldı ve denizle yağmurun buluşması, yeşilden yağmurun buluşması mı dersiniz? Bilmem artık yani. Amazon. Amazon ormanları. Bir farklı durum. Fındık bahçeleri, her taraf yeşil. Sahilden al dağlara kadar. Evet. Yapı şekli, inşaat şekli de yavaş yavaş değişiyor. Yani çok güzel inşaatlar, evler yapılıyor. Yani ekonomi değişiyor. Çünkü sahilde ekonomi biraz farklı olmaya başladı. İleride daha farklı olacağını düşünüyorum. Neden derseniz gaz, mineral, ekonomi, petrol denizin altı dolu. Evet, öyle düşünüyorum. Çünkü bazı şeylerin farkındayım. Evet, Karadeniz çok güzel. Cennet. Cennet vatanın bir köşesi. Yaşayan içindekiler pek fazla anlamıyor. Anlayanlar var ama birbirimizin değerini bilmemiz gerekiyor. Bu güzel cennet, evet. Burası görüyorsunuz. Fındık bahçeleri, köy ortamı. Şimdi de şehir ortamını görün. Evet. Her taraf. Bakın. Denizle iç içeyiz. Bir tarafımız dağlar, yeşillik, fındık bahçeleri, çay bahçeleri, ormanlar. Bir tarafımızda deniz ve mineral.
Bu gördüğünüzün denizin altı mineral dolu. Tabii ki nasıl alınacak? Bir almaya başladık. İnşallah sonu gelir. Evet. Karadeniz cennet. Evet. Görüyorsunuz. Şehrin içine bile yeşillik yani. Bak. Yani yeşillik yani biraz ev yapılıyor ama bu alanlarda boş oluyor. Yani bahçe yapıyorlar yani sebze yapıyorlar. Meyve ağaçları. Yani zaten şehirde oturanların yüzde sekseni doksanını köy ortamına uyum sağlıyor. Yani köyleri var. Şehirde de bu şekilde yaşıyorlar yani. Evet.